Aha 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 bak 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 nasıl uçuyor, bak bak. Bak nasıl uçuyor kaçıyor, görüyor musun? Oğlum çocuk bildiğimiz flash olmuş lan. Abicim kardeşim bak dur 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 bir dur dur. Senin ban vaktin gelmiş kardeşim, senin ban vaktin gelmiş. Abicim seni kırdım, bismillahirrahmanirrahim. Buraya inek gibi değişik bir şey geldi abi. İnek gibi değişik bir şey değil lan bu, inek bildiğimiz. Tekrardan selamlar gençler, ben Deniz Yağız ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ta sunucu tanıtım serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bana destek veren sunucuların ben de arada sırada arkadaşlar tanıtımlarını çekiyorum ki siz de o sunucuları görebilin. Bunu sizlere söylemekten arkadaşlar çekinmiyorum çünkü doğruları bilmeyi hak ediyorsunuz. O zaman arkadaşlar bugün sizlere göstereceğimiz sunucuya yavaştan geçelim. Bu arada sunucuda çok değişik ve bilmediğiniz yeni yeni özellikler var. Hadi bakalım videoya geçelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bugünkü konumuzdan bahsetmek istiyorum size. Çünkü bugünkü konumuz normalde benim videolarda yapmadığım bir şey. Bazılarınız belki biliyordur, bundan yaklaşık bir buçuk iki sene önce arkadaşlar ben değişik bir seriye başlamıştım ve seride game moda geçip böyle yetkili olup sunuculardaki hileleri banlıyordum. Bugün sadece sunucuyu size göstermeyeceğim arkadaşlar. Sunucudaki insanların benim yetkiye sahip olduğumdan, benim yetkili olduğumdan haberleri yok. Sunucuya girip görünmez olup hileleri tek tek seçeceğim ve banlayacağım. Bu serinin Türkiye'deki büyük sunucularda gelmesi için, böyle devasa sunucular var ya hani, onlarda da gelmesi için arkadaşlar bu videoyu helalinden bir like atmayı lütfen unutmayın. O zaman ben size en başta sunucuyu göstereceğim, sonra sunucudaki hileleri arkadaşlar tek tek banlayacağım admin yetkisini alıp. Bu arada sunucunun arkadaşlar açıklama kısmında I P'sini bulabilirsiniz. Gelmek isteyenler gelebilir. Pekala, sunucuyu göstermeye başlamam gerekirse arkadaşlar bu sunucuda daha önce görmediğim bir mini games var. Burada arkadaşlar Tek Block Skyblock diye bir oyun var. bir on beş sürümüyle giriliyor sadece. Videonun sonunda ayrıca girip orayı da göstereceğim size. Belki bazılarınız hatırlıyordur. Ben Tek Block Skyblock diye bir seriye başlamıştım. O seride arkadaşlar tek bir blok kıraraktan altından böyle madenler, işte itemlar çıkaraktan hayatta kalmayı ve adamı genişletmeye çalışıyordum. Çok fazla kişi de o map'i istemişti. O aslında özel bir datapack arkadaşlar. Her bilgisayarın çalıştırabileceği bir şey değildi. Ama bugün onu sunucuya entegre etmişler ve artık sunucuda da onu oynayabileceksiniz. Onu da zaten videonun sonunda göstereceğim. Orayı çaktırmayın. Şimdi konumuza geri dönelim. Sunucuda arkadaşlar Kit P V P, Tek Block, Skyblock, Faction, Op Skyblock, bir de sürpriz olarak Skywars'ımız var. Sürprizimizde arkadaşlar ufak bir detay var. Skywars'ları şu anda kapalı. Diğer oyunlar açık. O da yakın zamanda bize özel açılacakmış, haberiniz olsun. Ben Kit P V P'de arkadaşlar bugün insanları banlayacağım çünkü en çok hile orada açılıyor. Ancak öncesinde sizlere Skyblock ve diğer oyunları da göstereyim. En sonunda bir on beşe geçip o tek blok Skyblock var ya, onu gösteririm. Sunucu arkadaşlar karşımıza renkli bir Skyblock'la çıkıyor. Nasıl yani diyeceksiniz. Zaten oyuna girer girmez N P C'ler ile karşımıza direkt kendini belli ediyor. Abi bu ne? La Casa de Papel'deki şey bu. Bunun adını unuttum. Bunun adını yorumlara yazsanız abi, bilen varsa. Bunun adı neydi? Bir şeyin ördekli mördekli bir şey miydi? Neydi bu? Neydi? Unuttum. Bunu unuttum ya. Dali Dali Dali. Dali ördek ne alakalı lan? Dalin geldi aklıma. Hani Dalin vardı ya. E, çok çirkin bir yaklaşım yaptım. Çok çirkin bir düşünce oldu. Boş verin, beni takmayın, duymadınız.
Skyblue'yu herkes zaten biliyor. O yüzden Skyblue'yu çok fazla göstermiyorum arkadaşlar. Gelip zaten oynayıp sizler burada detaylı şekilde öğrenebilirsiniz. Faction'dan devam ediyorum arkadaşlar. Burası da normal klasik bir faction. Tabii ki ufak detayları ve sürprizleri var sizin için. Tabii dediğim gibi bugünkü videomuzun konusu bu olmadığı için arkadaşlar ve ben de çok fazla faction oynayan bir insan olmadığım için bugün çok fazla faction'a takılmayacağım. İsteyen olursa faction serisi de bu arada başlatabiliriz ama izleneceğini düşünmüyorum. Yorumlarda onu da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta siz ne seviyorsanız onu çekmem gerekiyor ki sizler için arkadaşlar daha iyi şeyler ortaya çıkartabileyim. Yorumlarda belirtirseniz bakarız yani arkadaşlar. Kafanıza göre fark etmez. Ne istiyorsanız o. Boom! Karşınızda Kit P V P'deyiz arkadaşlar. Şu anda oyuna benim girdiğimi gördüler ve normal saatlerde kim oynuyorsa o kadar insan var şu an. Bilerek Discord'daki tayfayı bu videoya çağırmadım arkadaşlar. Çünkü eğer onlar gelseydi konuyu buradan duyacaklardı benden ve onlar da hile açacaktı. Şu an her şey doğal olsun diye sadece normal hileleri arayacağız. Ve sadece onları banlamaya çalışacağız. Kit P V P bilmeyenler varsa bu arada arkadaşlar burası V S atabileceğiniz bir alan. Bu arada ben bu videoyu çekmek için Allah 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 öldük lan. Evet, adam direkt kafama atladı. Ne diyordum? Ben bu videoyu çekmek için arkadaşlar hile korumasını biraz indirmelerini istedim. Ya normalde bir insan hani direkt banlanacağı yere böyle beş on dakika geç banlanıyor. Ben adamları görüp kendim banlayacağım. Tabii siz ben profesyonel bir hileciyim derseniz arkadaşlar o kadarına karışamam valla. Orası da sizin işiniz. Orasını bilmem. Tamam, şimdi hilecileri arkadaşlar banlamak için öncelikle bir görünmezlik modumuzu açalım hemen. Vanish'imi açtım. Şu anda görünmüyorum. Kimse benim nerede nasıl olduğumun farkında değil. Bir de Game Mode bire geçtim abi. Kimse beni yine fark etmesin diye şu anda uçacağım ve hileleri avlamaya başlayacağım. Şurada bir sürü insan var. Öncelikle buradan başlayayım. Bunlar hileye benziyor mu? Birbirlerine bakıyorlar. Burada bir hile varmış gibi gözükmüyor abi. Sırf ben videodayım insanlarla V S atacağım dedim diye birkaç kişinin bile hile açtığını düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Yağızları kestim yazabilmek için bile açmış olabilirler yani. Abi şu çocuk bayağı uzaktan vuruyor. Çaktırmıyor. Bak bak bu çocuk bayağı uzaktan vuruyor. Dur dur şunu birazcık izleyeceğim ben. Ama çok yakın V S attıkları için şu an çocuğu ayırt edemiyorum. Abi bu çocukta net bir şey var bu arada arkadaşlar. Bak bak nasıl vuruyor, görüyor musun? Neyse bu çocuğu şu anlık bırakıyorum. Bu çocuğu birazcık bırakacağım. Bakalım kaç kill alacak, ne yapacak. Aa bak bak chatten hile hile yazıyorlar. Kime hile yazıyor acaba? Hemen çocuğa gidelim bakalım kime hile diyormuş. Bu arada lan düştük abi, dur. Sen kime hile diyorsun delikanlı? Nerede gördün hileyi? Oha! Çocuk ışınlandı lan. Dur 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 dur. Abi buna hile diyorlar galiba ya. Bu hile mi acaba? Dur biraz daha emin olalım. Çocuk az önce ışınlandı ama bir gapple yedi. Lan blokların içine girdi adam. Nasıl içine giriyorsun oranın abi? Abi çocuğu bıraksanıza, ben bir çocuğa bakayım. Hile mi değil mi anlamak istiyorum. Bir çocuğu bırakın ya. Peki arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğim. Ben çocuğun yanına gidip Game Mode bire geçeceğim. Ve çocuk bana vurmaya başlayacak mı onu merak ediyorum. Onu denemek istiyorum. Şu anda çocuk bayağı telaşlı ve hızlı bir şekilde hareket ediyor çünkü. Bu arada arkadaşlar şurada farklı bir yorum gördüm. Kaçma falan yazdı biri birine. Abi hile arıyorum. Her tarafta hile arıyorum. Hile yok. Benim gireceğim zaman da hile mi olmuyor?
Abi şu çocuk millete o kadar çok laf etti. Bekleyin bakayım, şu an bir şey açık mı acaba? Çocuğu arkadan vurdum bak abi. Çocuğu arkadan vuruyorum, trollüyorum. Çocuk etrafına vurmaya başladı bak, görüyor musunuz? Abi çocuk etrafına vurmaya başladı. Acaba arkadaşlar bu çocuğu birinin yanına... Bak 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 bak. <laughs> Oğlum ben çocuğu trolleyeceğim dedim, çocuk hiçbir şey yapamadı ya. Bu arada bu ne yapıyor? Bu çocukta bir şey var sanki, o kadar hızlı vuruyor ki. Dur bekle şimdi bak. O çocuk o kadar hızlı vuruyor. Siz şimdi profesyonel taktiği bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ben bu çocuğu alıyorum. T P Idiot Osman'ı Fake Yagizol'e T P'liyorum ve Game Mode sıfıra geçiyorum. Dur Vanish'i de kapayım abi, beni görsün. Vanish'e geçtim abi. Vanish'i kapadım. Bu çocuk abi hile mi değil mi? Bakalım hemen test ediyoruz arkadaşlar. Salıyor çocuk şu an tabi. Evet bu çocuk hile değil abi, tamam anladım. Ben bu çocuğun hile olmadığını anladım. Senden çok şüphelenmiştim kardeşim, kusura bakma. Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum, ölmeye başladım lan dur. Evet abi burada ufak bir V S bulduk. Kardeşlerim ne yapıyorsunuz burada? Tamam bunlar temiz gözüküyor. Bunlarda bir sıkıntı gözükmüyor. Bu arada sunucuyu arkadaşlar Discord'da da paylaştık. Şu anda oyundakiler artmaya başladı diyecektim ki. Abi bak Discord'dan gelen hemen bir çakalı görüyorsunuz değil mi? Çocuk zıplaya zıplaya oynuyor. Bak nasıl zıplıyor görüyor musun abi? Bu çocuğa kalıcı güzelinden bir banı atıyoruz abi. Drito, T P Drito de diyecektim yanlışlıkla. Banladım abi. Tamam çocuk gitti arkadaşlar. Direkt banladım çocuğu. Kardeşim görüşürüz. Setlerinde yerde kaldı abi. Şimdi Discord'daki tayfaya soruyorum. Onlar şu anda arkadaşlar hile falan görmüşlerdir oyunda illaki. Arkadaşlar hile varsa bir chat'e yazsanıza. Videoda hemen T P'lenelim. Gelelim bir iki dakikada onları banlayalım. Lan hile yazmayın. Chat'e hile yazıyor adamlar. Hile ismini yazın arkadaşlar. Hilenin ismini yazın ki hani hile olan oyuncunun adını yazın ki gelip onu öldürebileyim. Öldürebileyim ne lan, banlayabileyim. Aha birini arkadaşlar şu anda chat'e yazdılar. Bu çocuk hile diyorlar. Dur. Geldim. Selamünaleyküm. Bu çocuğa hile dediler, tamam mı? Şu anda ben görünmezim bu arada değil mi? Aa görünmezim ama üstümde setim var abi. Beni şu an fark edebiliyorlar. Dur setleri çıkar. Tamam şu an kimse bizi fark edemiyor arkadaşlar. Şuradaki çocuğa bakacağım. Oha bak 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 kaç blok öteden vuruyor. Bak görüyor musun? Bak abi bak. Arada beş blok var. Size yemin ediyorum beş blok öteden vuruyor çocuk. Şuna bak bir de. Abi yazık değil mi? Abi seni de banlıyorum. Seni de banlıyorum kardeşim. Hadi görüşmek üzere baksana. Helalinden bir görüşürüzü çakıyorum ve bu da banlandı arkadaşlar. Bu da Atta'ya gitti. Şu anda yirmi kişi oynuyor. Az önce yirmi kişi oynuyordu. İkisi artık gitti arkadaşlar. Zaten maksimum iki üç kişinin hile olacağını düşünüyorum. O kadar cıvını çıkarmamışlardır herhalde ya. Abi dur bir dakika. Şurada millet birbirlerine... Ne oluyor lan? Oğlum burada biri kesin hile. Bak şu çocuğun adı hile. Dur çocuğun adı ne lan? Lan? Oğlum bu hile değil. Bu rehber yazıyor üstünde. Bu yetkili mi? Nasıl yapıyor bunu? Aa ban yedi galiba. Otomatik ban yedi galiba. Gitti çocuk. Abi hile var. Adı Alp kırk bir abi bak. Hemen report geldi arkadaşlar. Discord'un chatine hemen report ettiler. Gidiyoruz Alp'e. Alp'e T P'lenemiyorum. Alp diye biri yok oyunda. Niye yalan söylüyorsun? Kit P P'ye gelin abi. Abi biri var hile. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Hileye gittim. Tamam bu çocuğun hile olduğu düşünülüyor şu anda. Hemen çocuğa bakıyoruz abi. Bu çocuk hile gibi mi? Abi dur, hile misin değil misin anlayamadım. Dur uzaktan vuruyorsun ama hile misin değil misin çok anlaşılmıyor. Abi çok dara soktular. Abi hile ise bile çocuk şu anda kaçıyor. Hile kaçma lan, gel buraya. Başka hile görmüyor musunuz oğlum? Bir tane mi hile vardı oyunda? Ver ver isim var isim. Morgi hile. Abi bu çocuğu izlemeye devam ediyoruz. Hile hile dediler buna, hala hile diyorlar. Ben bunun hile olduğunu pek düşünmüyorum. Pek bir şey göremedim. Dur şöyle poposuna dokundurtayım hafiften. Ben görünmezim şu an beni. Lan!
Uçtu uçtu, yemin ediyorum uçtu, bir şey geçti önümden. Ben mi yanlış gördüm? Dur bakayım. Aa bak bak ne yapıyor görüyor musunuz? Adam ışınlanarak oynuyor. Bildiğimiz uçuyor. Evet çocuk abi speedini açtı. Tamam çocuğu öldürdüler ama ben çocuğu banlıyorum abi. Arkadaşlar sırf video çekiyoruz diye hile açmanıza gerek yok. Aa çocuğu başkası banlamış. Ben banlamadan başkası banlamış çocuğu ya. Aa bu çocuk ban yememiş. Bu çocuk hala ışınlanarak oynuyor. Bekle gel. Gel. Ban şimdi ban yiyecek. Herhalde az önce oyundan banlamayalım diye çıktı arkadaşlar. Tamam banlandı. Kardeşim görüşürüz, kendine iyi bak. Evet gezmeye devam ediyorum. Şu çocuk hile bu arada. Evet bu rehber yapmış adını. Ben bunu gerçekten rehber zannettim. Az önce sordum abi kurucuya. Bunun bu rehberlerle falan alakası yokmuş. Sadece rehber adını almış arkadaşlar kayıt olurken. Lan delikanlı bak. Kardeşim oğlum çocuk bayağı zıplıyor lan. Nasıl zıplıyorsun oğlum? Adam deli gibi hile açmış lan. Kardeşim senin ban yemen gerekiyor. Sen artık kalıcı olarak gidiyorsun kardeşim. Seni dünyadan banlıyorum hatta. Gitti abi çocuk gitti, eşyaları da yere düştü. Abi chat'e yazıyorlar birisi hile diye, bekle geliyorum hemen geliyorum hemen geliyorum kardeşim geldim. Selamünaleyküm nasılsın? Lan çocuk spamda bekliyor, bu çocuk nasıl hile açabilir? Yani açmış olabilir belki ama spamda şu an oturmuş bekliyor. Ben bu çocuğa ne yapayım ki? Çocuğu görmem lazım, hile açtığını görmem lazım ki çocuğu banlayabileyim abi. Tamam biraz troll yapalım abi. Selam nasılsın? Umarım iyisindir. Şöyle poposuna poposuna vuruyorum, etrafına vurmaya başladı. Çocuğu görüyor musun? Bak çocuk etrafına etrafına vuruyor. Abi ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim ne yapıyorsun? Hayır ne yapıyorsun? Bak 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 bak. Aha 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 bak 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 nasıl uçuyor bak bak. Bak nasıl uçuyor kaçıyor görüyor musun? Oğlum çocuk bildiğimiz flash olmuş lan. Abicim kardeşim bak dur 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 bir dur dur. Senin ban vaktin gelmiş kardeşim. Senin ban vaktin gelmiş. Oğlum çocuğun adını göremiyorum. O kadar hızlı ki çocuğun adını göremiyorum. Dur C S alt on yedi ban C S alt on yedi. Kardeşim kendine bir mezar seç. Orada sana iyi uykular diliyorum. Hadi bakalım. Banlandı gitti abi çocuk. Aa bak çocuğun eşyaları da buraya düşmüş zaten. Çocuk ban yedikten sonra oha bir sürü insanı kesmiş lan. Bir sürü kafa var çocuğun üstünde. Şu çocuğa hile dediler. Şu an bu çocuğu izliyorum arkadaşlar. Bu çocuğun hile olduğunu niyeyse düşünmüyorum. Şöyle bir poposuna vurdum. Bakayım hile gibi durmuyor şu anda. Kimseye vurmuyor da. Ne ölümsüz mü çıkacak şimdi çocuk? Bakıyorum oğlum çocuk ölüyor. Nasıl hile bu? Aa bak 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 uçan bir tane daha çocuk. Çocuğun adı Kelbir lan. Lan zıplıyor çocuk bak. Oğlum ben sırf video çekiyorum dedim diye şu an herkes hile açmaya başladı. Kardeşim bak. Kardeşim sen de banlandın. Haberin yok. Ban, Kelbir abi. Bugün de yine arkadaşlar hilelerin böyle sınırsız tadını gördük abi. Adamlar o kadar farklı hileler açıyor ki bir tanesi zıplaya zıplaya kaçıyor. Tavşan oluyor. Adam bildiğimiz arkadaşlar C S'de banı yapar gibi bum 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 diye zıplıyor ya. Evet kısmen böyleydi abi. Şu an bakıyorum etrafta daha fazla hile göremiyorum. Bence yeteri kadar hileyi banladık. Dediğim gibi bu konudan da arkadaşlar devamı gelsin istiyorsanız bu hile banlama olayından. Ya da arkadaşlar böyle Türkiye'deki büyük sunucularda bu Skywars sunucularında falan hile banlama videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Yorumlarda söylemeyi unutmayın dediğim gibi. O zaman gelin şimdi bir de tek blok Skyblock'a geçelim. Bir de oraya bakalım arkadaşlar. Bakalım orası nasılmış. Evet arkadaşlar son olarak da sizlere göstermek istediğimiz kısım tek blok Skyblock. Oraya da bir gireyim, orayı da bir göstereyim dedim. Tek blok bu arada şu anda oyun beni aldı. Ben buraya daha önce girmiştim. Burayı daha önce birazcık oynamıştım. Hani nasıl falan diye bakmıştım. Hatırlayanlar vardır bizim tek blok serimiz arkadaşlar. Oradakinin aynısı sadece normal herkesin oynayabileceği bir şekilde. Ve sunucunun içinde arkadaşlar mesela sandıktan item çıktı. Buradaki bloğu kırıyorum ve yerine farklı farklı bloklar geliyor arkadaşlar.
Abicim seni kırdım, bismillahirrahmanirrahim. Buraya inek gibi değişik bir şey geldi abi. İnek gibi değişik bir şey değil lan bu, inek bildiğimiz. Bloğu kırdıkça her kırdığım seferde farklı bir şey geliyor ve bu şekilde buradan çıkan itemlarla adamı büyütmeye çalışıyorum. Bunu çok fazla oynamak istiyordunuz ve bunun bir sunucuda olması açıkçası çok hoş olmuş arkadaşlar. Hem bu sayede eğer ben bu seriye devam edersem siz de bu seride bulunabileceksiniz. Ki devam eder miyim bilmiyorum. Bu seriyi de istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugün çok fazla şey belirtmenizi istedim. Ama bu seriyi izlemiyordunuz. O yüzden arkadaşlar bu seriyi bırakmıştım ben. Evet, olayımız bu şekilde değerli dostlarım. Bir de buranın spawnını göstereyim size. Normal tek blok oynayanlar varsa arkadaşlar biliyorlardır. Tek blokta market vesaire yok. Her şeyi kendiniz yapmanız gerekiyor. Ama burası bir sunucu olduğu için burada market, kasalar ve diğer avantajlar da var. Ayrıca arkadaşlarınızla beraber de oynayabiliyorsunuz. Güzel tarafı arkadaşınızla beraber tek bloklu skyblock oynayabileceksiniz. Evet, olay buydu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım da eğlenmişsinizdir. Videoya like atarak kanalıma da abone olarak bana çok büyük destek verebilirsiniz. O zaman arkadaşlar dostlarımla beraber videomuzu kapatalım. Adımın da anlama geldiği gibi arkadaşlar, o güzel yüzünüzden hayatınız boyunca o güzel gülücüklerinizin eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.